Yaylaya gidiyorum kadın.
Sessiz dedim.
Oğlum nasıl sunucu girişi? Ananı sikeyim. Lan direkt motelde niye doğduk? Lan koş kıyafet değiştir, peşimizdeler. Sadece o 290. Çok hızlı bir şekilde baron kıyafeti yapmam lazım. Bugün baron olup bütün ekiplere, mafyalara kafa tutayak ya kardeş. Harbi diyorum ha namusuma. Hemen hızlı bir kıyafet yapalım. Bye dude. Baron kombin nasıl arkadaşlar? Yeni baron kombin bu amına koyayım. Sakaldan belli oğlum zaten baron olduğumuz namusuma. Ya şu gözlüğe, şu buruna bir bak. Zahit Ay'a benzemişiz amına.
Sosyete misin lan sen?
Peker aktif bu. Peker kim ya? Ben sürekli bunun ismini duyup duruyorum amına koyayım. Açmıyor da yarraklarım. Ev soyulan maymuncuk satan arasın. Bu ne demek amına koyayım, sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Aç şu telefonu hadi ya. Zarto. Bak bak telefonu da açmıyor yarrak. Aha.
Alo.
Alo, merhabalar kardeşim.
Merhabalar.
Ev soyulan maymuncuk satan arasın demişsin.
Evet.
Ev soyuluyor şu anda.
Neredesin tam olarak?
Burası neresi oluyor? Sen bana konum at, ben gelim ya. Benim senin gelmen doğru olmaz.
Atıyorum.
At bana konum kardeşim.
Tamamdır.
Sağ olasın kardeşim. Gidelim mi bakalım da polis olarak bakalım ne yarram yiyeceksiniz. Bıçağım da var. Heh tamam. Bıçağım da var. Seni öldüreceğim. Oraya geleceğim seni var ya. Ananı sikeyim. Polis geçiyorum lan. Oğlum buranın var ya polislere harbi diyorum deli. Kıyafet gördüler mi direkt diye bağırıyorlar amına koyayım. Şunu bir daha ara.
Buyur dayı. Buyur.
2 dakika oradayım kardeşim.
Okey dayı, sana hediyem var, haberin olsun.
Eyvallah kardeşim. Ananı sikeyim, hepsi burada. Lan. Ananı sikeyim, bana geliyorlar, kaç. Ne oluyor? Lan kaç, ne oluyor? Ananı sikeyim.
Yarram.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun lan sabah sabah bu saatte?
Takılıyoruz kardeşim. Efendim?
Bir dakika.
Dayı sana konum geldi mi?
Evet, bizim ekiple beraber geliyoruz şu anda kardeşim, yoldayız.
Tamamdır dayıcım, bekliyorum.
<laughs>
Reis size zahmet. Birisi ana bacı yapıyor da ben...
Kanka bir sana bir şey soracağım Allah için ya.
Ne var?
Sen beni 2021'de Discord'un Azadin
2021'de seni de götünden sikeyim amına koyayım.
Kardeş.
Polisim beni kaçırıyorlar, yardım edin ya. Ananı sikeyim.
O video beni neden ünlü ettin sen he?
Lan ne oluyor?
Gel lan buraya.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Seninle işimiz var. Görüşeceğiz.
Ulan orospunun evladı. Kardeşim bakar mısın kardeşim? Efendim kardeşim.
Dayı sana şu hediyeyi vereyim, vallahi gözleri kapayacağım.
Kardeşim beni de orospunun evlatları polisler cezaevine yolladılar.
Geliyorum oraya.
Gel de bu, ben bayıldım, nasıl ayağa kalkabiliriz?
M Kasım.
Bekle bakayım bir deneyelim. Bir sike yaramadı kardeşim.
Vallahi bilmiyorum ya. Geleyim mi?
Senin ananı avradın. Oğlum ayağa niye kalkamıyorum? Solucana döndüm amına. Kuyut attım geldim de şaka maka harbi burada kaldık ya. Kardeşim. Amına. Aa bu ne lan? Süreni kontrol et. 8 ay kaldı. Vay amına koyayım. Sevdalandık türkü türkü. Boşa çektik bunca yükü.
Bir yangındır şimdi söndü.
Ulan amına koduklarım, suçsuz yere adam mı yatırılır lan piçler? <laughs> Alo kardeşim.
Dayıcığım. Alo.
Hazır mısın baronun yüzünü görmeye?
Hazırım dayıcığım, sıkıntı yok. Ha, dayı.
O büyük gün geliyor ha?
Dayıcığım sana silah vereceğim harbi la. Gel sana.
Bak bakalım nerede baronun?
Of. Maşallah maşallah. Neredesin dayı da harbi silah vereceğim sana.
Cezaevindeyiz kardeşim. Anaya bacıya sahip çıkın.
Geliyor.
Gel bakalım girebilecek misin? 50 tane polis var şu an burada.
Sikerim onları var ya, yatırırım.
Günün sözünü söyler misin?
43-80.
Ne alaka amına koy? Kardeşim lan senin de amına. Cezaevinde adam hasta ettiniz lan.
Bağırma lan.
<laughs> Dayı çıkarın beni, bana niye onay verdiniz amına koyayım ya?
45-09 konuşuyor.
Girin, gireni öldürmeyenin amına koyayım. Hadi gir götün yiyorsa. <laughs> Elimde bıçağım var. Girin öldürmeyenin amına koyayım lan.
Giremiyorum, kapı kilitli ama.
Hadi götünüz yiyorsa girersiniz lan buraya.
Lan geliyorum ben.
Gelin lan gelin. Birini öldürüyorum şu anda burada.
Lan piçler ne vuruyorsunuz lan?
Hadi lan diğeri de gelsin, girin lan.
Gel lan buraya, dışarı gel dışarı.
Hepiniz gelin oğlum. Hepinizi öldüreceğim amına koyayım.
Dışarı amına kodum.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum lan dışarı gel.
Gelin mi?
Gel lan.
Gel bakalım.
Aa, bu çocuğu.
Gel bakalım gel. Buyur benim.
Urus.
<laughs> Lan yapma ne olur. Aman aman.
Aa, ne oldu lan yarra.
Oğlum yapma lan. Gel gel.
Buraya.
Gel.
Amına kodum.
Gel gel gel. Gel lan gel.
Amına.
Gör senin amına koyacağım lan. <laughs> Ne oluyor? Gelin lan, bütün polisler gelsin buraya, hepinizi öldüreceğim lan.
Yardım edin, yardım edin.
<laughs> Gelin lan.
Ne biçim bir beynin var lan?
Er yardım.
Senin analar var ya abi.
<laughs> Dışarıda biri alıyor. Gel lan gel. Sen de gel buraya. Gel buraya. İki kişi öldürdüm lan.
Gümrükte sikeyim.
<laughs> Gelin diğerleri de gelsin, hepinizin amına koyacağım lan. Gelin. Bana onay vermeyecekler oğlum. Suçlu siz oldunuz.
Orospu çocuğu.
Buyurun. Gel gel gel. Girsene içeri gel. Çok mu girmek istiyorsun? Çok mu girmek istiyorsun? Gel gel, çok mu girmek istiyorsun? Gel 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 gel. Gel. Çok mu giriyorsun? Çok mu girmek istiyorsun? Çok mu? Amına kodum. He? Amına amına kodum. He? He? Amına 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 amına. Beni bu cezaevine atmayacaktınız lan. Amına. O da öldü lan. Var mı başka? Herkes öldü. Dur. Sıkma. Konuşmaya
Ellerini
Vur vur
geldik.
kaldır.
vur vur vur.
Ellerini.
Dur sıkma dur. Lan senin amına. Bayılarak mı kaçacağım lan? Kalk lan kalk. Amına. Kalk lan ayağa. Bu Yunus'a söyleyin ayağa kalksın baylar. Yoksa ikinizden birinin ağzına hırrım girecek birazdan. Baba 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 zınk zınk. Polisim yardım edin.
Nereden girdin lan?
Hırtım anım anında. Şu amına kodum ölme. Oğlum tavuk gibi sıkıştın lan amına kodum. Amına. Yarrağa bak yarrağa. Gel gel gel. Amına kodum. Kaçabileceğimi sanıyorsun. Oğlum karşında 99 level boss var. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim, öleceksin amına kodum.
Ya polis.
Amına kodum ne vuruyorsun lan?
Ah, gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın bir yere. Gel. Aman. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Oh sıkılıyor. Ah yapma. Yap yap yap. Aman aman. Sıkamıyorsun değil mi? Çakal.
Sana silah vereceğim la dayı, ne yapıyorsun sen?
Ha o sen miydin? Çok pardon, özür dilerim oğlum.
Evet, dur vereceğim ben harbi.
Dur dur. Sakin ol.
Dayı sen niye Al dayı, al dayı.
Oğlum söylesene bendim diye amına koyayım. Buradan nasıl çıkabiliriz?
Dayı kaldık burada ya.
Çıkacağız bir şekilde gel. Sen demin hani posta çıktın değil mi burada?
Aynen dayı.
Tamam çık, beni de kucakla, şu polisleri sıkak.
Dayı. Dayı. Anan gitme.
Ne yapıyorsun lan? Amına kodum sapı. Lan ne yapıyorsun?
Dayı.
Oğlum çeksene elini ayağını götünü. Çıkıyorum. Hop gel.
Dayı beni de al. Dayı beni de al sana.
Firarız.
<laughs> Firarız dayı.
Dışarıda sıkabiliyor musun bunlar? Benim canım çok az, al bunu.
Dayı sana verdim ben, sıkıntı yok.
Tamam. Hayır bunu al, bunu al. Benim canım çok az. Yürü.
Dayı ooo.
Yürü yürü yürü. Emanet sende değil mi? <laughs> Patlat ayak.
Ben de dayı.
Gel gel gel. Buradan değil. Firarlar lordu. Cihat. Gel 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 gel. Barranı. Merhabalar.
Hoş geldin canım.
<gasps> Silah çekiyor. Ananı sikeyim. Arkadaki silah çekiyor. Arkadaki silah çekiyor. Vur lan vur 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 vur. Patlat. <laughs> Vurun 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 vurun.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Gel buraya gel.
Abi bakın beni sorgulamadan bana 10 ay kamu verdiler bak.
Dostum tamam dinleme hele. Gel benimle be.
Sorgulamaya gerek var mı?
Gel benimle gel.
Adam benimle geldi diyor. Yarrak kafası. Ananı sikeyim yarrağı yedik.
Oğlum bak düzgün rol yapacaksan salıyorum yoksa uçuracağım.
Sesi megafondan geliyor, ben zaten düzgün rol yapıyorum. Polis durduk yere bana kamu verdi. Video kaydım da var.
Tamam. Eğer böyle gidip illegal gibi hareketler yaparsan uçururuz seni. Bak, Ayak numaranı da aldım.
Tamam.
Gel kelepçele misin?
Tamamdır evet.
Gel bekle.
Garaj bulmam lazım. Nerede bu amına koyayım? Arabayı çıkaracağım. Dur lan telefondan çağırabiliyorsun. Aha vallahi çağırabiliyorum. Nerede oğlum benim arabam? Hadi çağırdım gel ne olur ya. Oğlum ananı sikeyim. Garaj çok uzak. Ta anasının amına daha çok gideceğiz. Bazı videolarda da bana yazıyorlar. Admin geldi. Admin'in anasına bacısına niye kaymıyorsun? Founder geldi niye sövmüyorsun? Direkt quit atıyorsun. Onunla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Sessiz kaldık. Ses getirerek yarınlar için. Kardeş.
Sana kutsal gelen
Kardeş. <laughs> Kendi kendime yine raconlaşıyorum annem üstüme. Drivers aktif. Şunu bir arayalım bak.
Buyurun.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Drivers'lardan mısın sen?
Aynen.
Şimdi kardeşim bak biz dün geldik sizin oraya. Sizden bir tane arkadaş artık sizin kılığınıza mı girmiş ne yapmış bilmiyorum.
He.
Ben aile başıyım bu arada, bilgin olsun patronum.
Tamam.
Sizin arkadaş direkt böyle lanlı lunlu konuştu, ileri geri yaptı. Bununla ilgili bugün bir buluşma şansımız yok mu?
Ben patron değilim. Bunları patrona iletirim ama şu an uyuyor.
Senin ismin ne kardeşim?
Sen onu boş ver de sen hangi ailesin?
Aile değil aslında direkt. Biz şehrin başındayız baron. Ama böyle sağda solda fazla söyleme.
Sen baron musun?
Evet.
Kapat.
<laughs> Seni var ya deli gibi arayacağım amına kodum. Sen kimsin benim üstüme kapatıyorsun lan göt? Aç aç telefonu aç yarram aç. Aç telefonu bak sana neler yapacağım. Peker aktif diye ilan atıp duruyorlar. Bunlar ne yarram yapıyor? Sarı sayfaları sikmişler ya.
Buyurun.
Alo.
Efendim.
50 tane ilan atmayın kardeşim, Peker aktif Peker aktif. Biz atınca bize laf söz ediyorsunuz sonrasında.
Siz kimsiniz ya?
Yarranoğulları.
Ne diyorsun oğlum?
Yarranoğulları yarranoğulları.
Lan oğlum seni döverim bak oraya.
Gel lan kim kimi sikmez onun amına koyayım. Baronla ne biçim konuşuyorsun lan göt?
At lan konum at lan geliyorum.
Gel lan gel amına koydum sen at ben geleceğim.
Yok sen at.
At sana konum göt olan at.
Mekanında gömeceğim.
Lan hadi erkeksin ya amına kodum at geleyim.
Ya mekanında
Ya konum atsana yarran tıpası. <laughs> Atsana oğlum konum.
Tamam atıyorum.
At seni sikmeye geleceğim at.
Lan kes.
Lan kapat telefonu amına. Hasımla ayarladık 2 dakikada hemen şimdi bunun yanına gidip bunun amına. Bak size neler yapacağım bak. Üst üste 50 tane Peker ilanı atmışsınız. Bak bunun bir tane arkadaşı var o da atmış. Şimdi izle.
Alo.
Alo selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam reis buyur.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Hiç boş geziyorum.
Sizden böyle Peker ilanı 2 defa üst üste atmışlar da bu yasak, bilginiz yok mu?
Efendim?
Kafanı sikeyim.
Oğlum.
<laughs> Arabayı çıkarttık da yedek anahtar yok. <laughs> Ağlayacağım. Ne yapacağım? Hiçbir şeyim yok. Yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Kuyut atıp motelde doğacağım. Sizin amınıza koy. Anka aktif bak bak. Bu da ilan atmış bak.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Anka aktif miydi acaba?
Aktif.
Ne kadar aktif?
Ne lazım size?
PlayStation 4 slim kasa. Bu kim lan? Alo.
Bana bak lan.
Buyurun.
Geliyor musun lan?
Nereye?
Attım konum ya. Attık, Gel gel gel.
Bekle kardeşim.
Gel gel. Yarran başı geleceğim da bekle amına koyayım.
Tamam gel gel hadi.
Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi, takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen barışırdık. Nin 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 nin. Şarkının devamını unuttum amına. Şşt, gel buraya gel. Buraya gel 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 buraya gel. Gel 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 gel. Kolay gelsin kardeşim.
Canım benim.
Rica etsem hastaneye bırakır mısın ya?
Kardeşim bırakamam.
Vay senin amına yar. Bak polisler bana ceza kesti. Beni cezaevine yolladılar. Ben ona rağmen delirdim. <laughs> Bıçağım gitti diye. Cezaevinde kim varsa herkesi öldürdüm. Orada masumca bekliyorum. Hop kardeşim. Kardeşim. Selamünaleyküm. Hastaneye bırakır mısın ya rica etsem?
Gel gel bırakayım.
Sağ olasın kardeşim.
Beyler neredesiniz la? Bir tane adam buldum.
Ne diyorsun lan sen?
Diyorsun la.
Amına kodum ha?
Lan lan lan. Acil backup, acil backup.
Ekibin yanına mı götürüyordun? Amına kodum ha?
Aa, acil backup, acil.
Lan amına kodum ha? Ekibin amına. Ananı sikeyim.
Bak onu yapma, onu yapma.
Ananı sikeyim. Amına kodum ha? O elindeki gidecek lan.
Yapma, öldüm mü lan?
Ananı sikeyim. Anan amına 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 amına.
Oğlum öldürürüm.
Amına kodum kalk lan ayağa. Kalk. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dur dur dur.
Koçgiri başladı harba.
Beni siktirtmezsen ben seni siktirtmezsem orospu çocuğu.
Karı gibi konuşma lan.
Bu Amerika'da siktirteceğim seni.
Karı gibi konuşma lan. Karı gibi konuşma lan.
Amına koyacağım ben seni.
Amına kodumun kavatı ya.
Orospu çocuğu götünü siktirtiyorsun her gün Amerika'da.
Faturasını ödeyemiyor göt oğlanı.
Orada Amerika'dasın diye rahat hareket etme, seni siktirtirim bak.
Amını siktim ya. Seni bak ananı götünden sikeceğim. Amına kodumun topu bekle.
Seni vurdurtururum, amına koydurum.
Beyler yeter artık başımız arkadaşlar.
Seni delik deşik ettiririm. Orospu çocuğu takma. Sus lan! Sus!